Zaman kancı bulutu yolcu, şimdi gitti insan yolcu, bitmedi mi hasreti borcu, ne dersin ay yüzünün, gözlerime yaşlar talar, hatıralar bende ağlar, ne dersin ay yüzünün.
Bilal, kendine iyi bak. Abi göstermiş olduğum misafirperverlikten dolayı sana çok teşekkür ediyoruz. Kazım abi cansın. Hadi gidelim. Salih.
Dedi gör. Alda probka dedi. Qayoqqa boradi?
Adam akıllı araba süremiyorlar ya. Yani ne aceleleri var onu anlayamıyoruz değil mi abi? Çok hızlı geçiyorlar.
O'zi o'tdi, to'xtadi. Qayoqqa ketyapti?
Burada trafik durumları biraz sıkıntılı arkadaşlar. Kimsenin maalesef bir sabrı yok. Boş yolu gören direkt araya dalıyor. Bakın kafa kafayalar. Ah, al. Kırgızistan'ın da somsası var. Ziya Hıdır abiyle beraber somsamızı aldık. Güzergaha doğru ilerliyoruz. Çok tesadüf bir açılış yaptık. Şimdi öğle namazı vaktiydi. Namazımızı kıldık. Dün Kazım abi bana dayısının yaylaya kadar gideceğini söyledi. Ama araçta yerinin olmadığını belirtti. Umarım sesimi alıyorsunuz, bilmiyorum. Ben dedim abi canın sağ olsun, sıkıntı yok. Velhasıl kelam bir baktım dayı beni tanıdı. Dedi sen benim yeğenimin evinde uyudun. İstersen dedi atımla beraber yoldaşlık yapabilirsin bize. Şimdi pick-up'tan hareket halinde atla beraber pick-up'ın arkasından rüzgarlı bir havayla uzun bir yol gidiyoruz. Bakalım bu macerada bizleri neler bekliyor? Bana karışmaz umarım. Atla da yolculuk yapmadık dedirtmeyiz yani. Society, your grace degree of your lonely.
Dostum. Sevgili at yoldaşla şimdilik ayrılıyoruz. Selamünaleyküm.
Haydi
Hadi düşelim gel. Amcacım ellerinden öpmüşüm. Allah'a emanet ol.
Kardeş.
Selamünaleyküm. Hadi bismillah. Harekete geçelim. Adın ne amca?
Bahtiyar.
Atın ne?
Bahtiyar.
Bahtiyar. Senin adın ne abi?
Abi benim adım Ayhan.
Ayhan.
Da.
Abdülkadir.
Abdülkadir.
Çok memnun oldum. Evet, İstanbul, Türkiye'den geliyorum.
Aha.
Abilerle konuşma fırsatımız olmamıştı. Ben açık kasadaydım. Şu an 3 kişi ve bir dostumuz atla beraber yaylaya doğru gidiyoruz. Gidelim. Bakalım.
Kazarmaya gidiyoruz.
Kazarman.
Ne?
Bakalım bir yayla hayatı nasıl? Sizin hayatınız nasıl işliyor? Orada hayat nasıl? Bir bakalım. Belirli bir mesafeden sonra artık asfalt yoldan çıkıyoruz. Taşlı topraklı yola giriş yapıyoruz. Ve burada bizleri genel olarak yüksek rakımlı dağlar ve etrafımızda tarla tarım işleriyle uğraşan insanlar ve hayvanlar karşılıyor. Şöyle Ayhan abi ve Bahtiyar amcamla beraber gezimiz sürüyor. Tozlu topraklı bir yoldayız. Bu yol yaklaşık 50 yıllık ve burada genel olarak buranın projesini Çinliler almış ve burada Çinli arkadaşlar var. Ni hao! Canlar can. Selamlaştık, biraz sohbet ettik. Şu yol toza doğru çıkıyor. Şöyle göstereyim. Artık buranın yapımı ne kadar yıl sürer bilmiyoruz. Ama buradaki tüm projelerin hepsini Çinliler almış. Genel olarak çalışanların hepsi de Çinli. Ve ileri kısımlarda da farklı yolda tabi görebilirsek bilmiyorum, yine ben bilgi aktarayım. Tünel yolu var. Tünel yapıyorlarmış. Ağaçlar bile artık yaprakları hep böyle toz haline gelmiş. Ve bizim aracımız da burada. Uzun kilometre yol kat edeceğiz öyle görünüyor. Bakalım. Yer hakkında da hiçbir bilgim yok. Tamamen tesadüf. Doğaçlama gelişti. Ben de sonucu sizler gibi merak ediyorum.
Sökile
Oruç var ya sanıyorum. Ne sekim Raşat alıp
Tünelin tam başı burasıymış. Buradan başlıyorlar. Artık ne kadar yıl sürer onu bilmiyoruz. Abiler de nereye?
Kitay'a sürer. Çin'e. Çin'e sürüyor.
Tam ne kadar zaman alır bitmesi? Ne kadar biter?
10 yıl.
10 yıl sürer mi? 10 yıl sürermiş. Bahtiyar dayıcım, sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Tünel yaxşı olur, zor olur, hayat yaxşı olur, güzel çok olur.
Oo. Tamam, sen harikasın.
Türkiye salam, kardeş. Kök Türkiye.
Hadi gidelim.
Yok.
Bahtiyar dayımız tuvaletini yapmaya gidiyor. Atımız da burada. Keyfi yerinde. Ve dostum Ayhan'la beraber su içmeye gidiyoruz. Rakımlar.
Çarkıratma.
Efendim?
Çarkıratma.
Çakratma.
Çarkıratma.
Yani şelale.
He, şelale.
Heh, harikasın sen. Şu an rakımlar yavaş yavaş 3000'e doğru çıkıyor.
Çok muzdak.
Çok meşakkatli bir yolculuk ama buna değiyor. Özellikle araçla buna değiyor. Yürüyerek çok zahmetli. Neler hissediyorsun Ayhancığım?
Çok muzdak.
Güzel mi?
He, güzel.
Evet.
Soğuk, soğuk, soğuk.
Soğuk, salkım.
Kalkın. <laughs>
Ben suyu burada içeceğim.
He.
<laughs> Gel abi, dağlarımızı da göster. Dağlarımızı da göster böyle. Ne kadar güzel, görüyor musun? Çok iyi ya. <laughs> Umarım bu avlamaz bize. Çok müthiş bir görüntü. Şu an rakımlar yaklaşık 2800'ü göstermekte. Oh, müthiş bir görüntü.
Saman kancı bulutu yolcum. Şimdi gitti insan yolcu. Bitmedi mi hasreti borcu? Ne dersin ay yüzünün? Zaman kancı bulutu yolcum. Şimdi gitti insan yolcu. Bitmedi mi hasreti borcu? Edersin ay yüzünün. Gelen meydi. Oldu mu?
Oldu, harikasın sen.
Ya yani orada <laughs> sollar gözlerime yaşları talar.
Gece çöker, günleri solar.
Hatıralar bende ağlar. Ne dersin ay yüzünün? Karakollar mı kırıldı? Şimdi gitti insan yolcu. Bitmedi mi hasreti borcu? Ne dersin ay yüzünün? <laughs> Tamam.
Cansın. Rahmet. İlk etapta böyle yol ayrımından hemen şöyle bir alana geldik. Burada böyle.
Görmüş olduğumuz gibi bir yayla hayatı var. Çok güzel çadırlar kurulmuş. Odunlar böyle temin edilmiş. Hem eşekler var, hem keçiler var. Öte yandan da at var. Sanırım koyunlar otlanmaya gitmiş. Biz de buraya mal getirdik. Bunlar nedir Ayhan abi?
Tuz.
Ha, tuz.
Tuz. Bu yem.
Yem.
Atka.
Tamam.
Arpa.
Anladım. İki arpa bir tuz. Böyle Kırgız kültürünü yakından tanımaya devam ediyoruz. Selamun aleyküm. Nasılsınız? Siz neden bu kadar çok tatlısınız? İşte asıl macera şimdi başlıyor. Arkadaşlarla ayrıldık. Onlar artık malzemeleri atlara yüklediler. Ben de çantamı aldım böyle sırtıma, harekete geçtim. Hadi. Neredesiniz? Kendinize iyi bakın. Bay bay. Sağlıcakla. Sevgiler. Yol hep bu şekil. Artık çok zor da olsa bizi nasıl maceralar bekliyor? İnanın ben de sizler gibiyim. Çok merak içerisindeyim. Enerjimizin yettiği yere kadar bir yürüyelim, bir bakalım. Akşam nasibimiz neresiymiş, nerede çadır kuracağız, nerede uyuyacağız? Ona göre hareket edeceğiz. Çok işlek bir yol değil. Araçlar da sürekli gelmiyor. Kondisyonlu bir şekilde gideceğiz. Bu gideceğimiz güzergah kaç günümüzü alabilir? O konuda hiç bilgim yok. Ama böyle yerlere geliyorsanız kesinlikle, kesinlikle çantanıza stoklarınızı yüklemenizi tavsiye ediyorum. Buralarda market vesaire hiçbir şey yok. Yaylacıların hayatı var. Yaylacılar da kendilerine göre besin ihtiyaçlarını karşılıyorlar, stokluyorlar. Nasip olursa bir çayını yemeğini yiyebilirsiniz. Ama çantanızla, çadırınızla, erzağınızla böyle tam tesisatlı bir şekilde olsun. Bisiklet süren iki kişiyle de karşılaştım yaklaşık 1,5 saat önce. Ben yürürsem, onlar bisikletle gelirse onlar kesinlikle bana yetişirler. Oh, fena. Bir de bu yol haritada sarı yol olarak geçiyor. Yani sarı çizgili bir yol olarak geçiyor. Her halükarda bu noktadan geçiyorsunuz. Çünkü Bişkek, başkent Bişkek yolu ayrı bir rotada ve biz böyle bir alanı seçtik. Çünkü istediğiniz birçok maceralı rotalar hep bu noktada. Bu yolu da artık ne zaman harekete geçirirler bilmiyorum. Şu an rakımlar 2560'ı göstermekte. Ben de böyle yürüyorum işte. <laughs> Beni sahipleri zannedip koşan hayvanlar da var. Havlayanlar da var. Abim alıyor mu?
İki kişi olduğu için almıyor. En son böyle vahşi doğaya girdiğim zaman tek başıma risk alıp patika patika giderdim. 1,5 saatte, 2 saatte bir araç gelirdi. Aldı aldı almadı dediğim zaman diyordum mod düşürmek yok. Yine harekete geçeceksin, yine devam edeceksin. Çünkü bu hislerim, araç geldi ama almadı. Böyle bir yerde aracın durması büyük bir şans, büyük bir mutluluktur. Ki şoför yanında ya boşluk bir yer olacak ya da güvenecek ki alacak. Öyle. Ve öte yandan bu noktalarda genel olarak hep yurtlar var. Yurt çadırlarını bilirsiniz. Kırgızların oldum olası tarihleri, kültürleri buradan kaynaklıdır. Dağlılardır, göçebelerdir. Çok iyidir ve özellikle Kırgızistan gibi bir yerde hayvancılıkla uğraşmak büyük bir değer, emektir. Zor da olsa bunu gerektiriyor. Bilgileri yavaştan yavaştan sizlere aktarıyorum. Hemen tek bir şekilde hepsini sizlere aktarmak istemiyorum. Çünkü tadında yaşamalıyız, görmeliyiz her şeyi. Anı anında yaşamak güzel bir şey. Video alabilir miyim? <laughs> Selamünaleyküm. Nasılsın? He? Appa mı o? Appa o mu? Appa mı?
Apa?
Nasılsın?
Nasıl?
Benim adım Abdülkadir. Atın nedir?
Atın adı.
Senin atın ne? Atın.
Atın.
<laughs> Atın.
Atın.
Benim Kadir. Senin adın ne?
Adelina.
Adelina. Ne yapıyorsun burada Adelina? Abla gelebilir miyim? Gelebilir miyim? Rahmet. Selamünaleyküm. Atın ne?
Sabina.
Sabina. Gelin. Aa, annenin de annesi burada. Ablanın da abbası burada. Maşallah. Abla kaç yıldır buradasınız? 3 ay. 3 aydır buradasınız. Anladım. Türkçe biliyor musun? Az az biliyor. Beni anlayabiliyorsun değil mi? Ben yürüyerek geziyorum da sizin böyle kültürlerinizi çok merak ediyorum. Kayıt altına alıyorum. Böyle insanlarımıza paylaşmak istiyorum. Türkiye halkına. O yüzden böyle yürüye yürüye devam ediyorum. Sizi görünce böyle çok mutlu oluyorum. Çünkü bu büyük bir emek isteyen bir şey. Çok takdir edilesi bir şey. Adelina, görüşürüz. Ben gidiyorum. Gittim ben. Bak. <laughs> Burada da genel olarak Türkiye'deki gibi hem yörükler hem koçerler olmak üzere hepsi 6 ayda kalıp daha sonra tekrardan sezonu açıyorlar ya. Buradakiler de öyle, 6 ay geliyorlar, burada kalıyorlar. 6 aydan sonra ya başka yere geçiyorlar ya da evlerine dönüyorlar. Arslan Bey ve ailesine konuk olduk. Sadece 5 dakikalık bir dinlenme modundaydık. Bize kımız ikram ettiler. Rahmet diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Öte yandan burası müsait değil mi? Boş galiba.
Böyle yurtlarda kalıyorlar. Şöyle. Bu yurtlar hep genel olarak elden yapılıyor. Yani hiç şey yok. Hazır bir demir usulü yok. Şöyle göstereyim. Böyle iç kısımda kalıyorlar. Ve Arslan Bey ve ailesine sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Rahmet diyoruz. Rahmet. Rahmet abi. Genel olarak elektrik meselesini solar sistemden yapıyorlar. Güneş enerjili. Yemeklerini de zaten aylık olarak getiriyorlar, stokluyorlar. Bitince tekrardan gidiyorlar. Ulaşım için bir sıkıntı yok. Akabinde tuvalet meselesine geleceksek bazı noktalara çukur açıyorlar. Alanı kapatıyorlar bir kare şeklinde. Daha sonra tuvaletlerini orada gideriyorlar. Duş meselesine geleceksek de duş meselesi zaten her tarafta su var. Sularını dolduruyorlar. İsteyen soğuk suda yıkanıyor. İsteyen de suyu bir güzel kaynatıyor. Öyle duşunu alıyor. Yani bu bir yayla hayatı. Zamanla insan alışıyor. Ve mutlu olduğum nokta şu. Bu noktalarda internet çekiyor. En azından internetsiz kalmıyorlar. Canları sıkılmıyor. Herkes birbirinden haberdar. Birbirlerine ulaşabiliyorlar. Devam edelim. Seni YouTube'da paylaşacağız, tamam mı eleman?
Yeah.
Heh.
Okey.
Neler söylemek istersin?
Okey de.
O ne? Okey.
<laughs> Eleman çok tatlısın ama. Çok şirinsin, biliyor musun?
Vay, tartatan turbajanlı.
<laughs> Wow, saatler şu an akşam 8'i göstermekte. Belirli bir müddetten sonra yol artık asfalta kavuşuyor. Ve öte yandan köy evlerini görünce aşırı şaşırdım ve çok mutlu oldum. Belirli bir noktadan sonra yol sessizliğe kavuşuyor ve daha sonraki etapta böyle yerlerle de karşılaşabiliyoruz. Çok ilginç. En azından bu alanlarda bir çadır atarım. Burası Aral Köyü imiş. Güzel bir köy. Evet, Kuban abiyle tanıştık. Kuban abi kendisi Türkçe biliyor.
Biraz Türkçe biliyorum.
<laughs> Neler söylemek istersin abi?
Bu Ankara'da kardeşlerge selam.
Selamlar olsun. Selamlar.
Türkiye'de selam.
Selamlar olsun abi. Kuban abiden izin aldık. Bu gece tam şu köşede çadır kuracağız. Sabaha doğru da yolumuza devam ederiz. Yerimiz çok iyi. En azından güvenilir. Rahatlık açısından sıkıntı yok. Abi rahmet.
Teşekkür ederim.
Cansın. Şu güzelim manzarada kamp atmak müthiş bir şey ya.
Şimdi şöyle geldiğimiz güzergahtan yol artık sağa ve sola sapıyor. Şimdi biz sola doğru giden yolu takip edeceğiz. Çünkü gideceğimiz nokta o yönde. Evet, artık buradan da bir tane yola kavuşuyoruz. Üç taraflı gelen nokta aynı döngüde. Kırgızistan çok ilginç ve çok tuhaf bir yer. Şimdi tam olarak Kazarman bölgesine geldik. Burası bildiğimiz resmen çarşı gibi. Güzel. Yaklaşık birkaç kilometre öncesi hiç kimse yokken, dağlık bir arazideyken şimdi böyle görüntülere de şahit oluyoruz. Kayıtları tam olarak şöyle objektifte başlatmak istedim. Saatler şu an akşam 8'i göstermekte. Akıl abiyle tanıştık. Kendisi burada buğday, saman, mısır, domates, sebze olmak üzere birçok doğal ürünlerle uğraşıyor. Ve kendisi burada yaşam sürmekte. Ortam çok güzel. Ben de güneşin batışını izledikten sonra artık müsait bir yer bulmak istedim. Ve burada Akıl abiyle tanıştık. Görüntümüz de çok güzel. Evet Akın abi. Söyle abi.
Мен өзүм Казармандын тургуну болом, Кыргызстандан. Атым Акыл. Ушул түрк тууганды ушу айылдан жолуктуруп, азыр кездешип, баарлашып отурабыз.
Rahmet abi. Rahmet.